Gene sattın beni ya. Arkadaş bu kadar olmaz ya. Bizi hiç şey yapmayın, takmayın gayrı ya. Bana da bir şey yok. Gel gel gel. Bize gel.
Oo ERAY abi tavşan vurmuşsun abim ya.
Gel gel bize gel. Tavşan OĞUZ vurdu.
Tavşan keklikleri kim vurdu ERAY abi?
Birini ben vurdu, bir OĞUZ vurdu. Şakasız abi ya.
Büyük avcı bunlar, büyük avcı.
ERAY abi şöyle. ERAY abi şöyle bir göster de abi keklikleri şöyle bir göster tek
Avcının hası.
Gel gel
tek.
Avcının hası avcı.
bize gel. Gel gel bize gel.
Oo tosu gibi abi keklik ERAY abi.
Abi çuval çuval yem döktüm abi.
Oo tavşan da abi çok büyük bir.
Camız, camız.
Hadi.
Şimdi arkadaşlar ERAY abimiz tavşanları ve keklikleri şu anda kuşluktan çıkarıyor. Şimdi Muharrem abimiz bunları arabanın yanına götürecek. Biz tekrar ava gideceğiz.
Onun av işi bitti de.
Onun avucu bitti, arabayı aşağı getirecek artık. Evet. ERAY abi. Abi sen muhteşem bir avcısın ya.
Abi canım.
44 geçiyor herhalde, 44. Olur. Abi canım.
Atmıyor tüfek ya, bir tane atıyor, ne yapacak?
Yok iki atıyor da. Ben bileyim hangisini at. Al. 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 İyi tüfek al. Bu atlamazsa emniyetini bir daha çekeceksin. Hepsini gel.
Şimdi arkadaşlar şöyle göstereyim ben size. Şöyle dağları çekelim.
Tuz Gölü göster.
Şimdi biz şu karşı dağa ava gideceğiz. Şuradan şöyle çekelim. Şuradan Tuz Gölü.
Hadi olsun hadi.
Aşağılar Tuz Gölü arkadaşlar. Evet.
Burada bir tren var.
Evet.
Ben şimdi
Şimdi tüfeklerimizi alacağız. Tekrar ava başlayacağız.
aşağı doğru gidiyorum.
ERAY abi bu en son bir düşüncelerini alabilir miyiz abi bu av?
Dur tatlım.